Siz de Xiaomi telefonunuzda aynen bendeki gibi böyle iOS emojilerini yapmak istiyorsanız mutlaka dikkatlice izleyin. Evet arkadaşlar, ilk önce telefonumuzda yani Xiaomi telefondan gösteriyorum. Samsung'da yapmak istiyorsanız YouTube'da bunun için videomuz var, bakabilirsiniz. Xiaomi telefonunuzda ilk önce temalar uygulamasına giriyoruz. Temalar uygulamasına girdiğimizde bakın alt tarafta böyle bir yer karşılıyor. Bakın birinci sırada fırça işareti var. Daha sonra bakın böyle galerinin logosu bir resim işareti. Daha sonra böyle çan simgesi ve buradaki gibi bir not simgesi var. Buna tıklıyoruz. Bakın sizde böyle gelmezse eğer ayarlara girip telefonumuzun bölgesini değiştirmemiz lazım. Bakın aynen benimki gibi yapın. Yani bendeki gibi gelmezse mutlaka bölgeyi değiştirin. Telefonunuzda ek ayarlar kısmına girin ve ek ayarlarda bölgesi karşılayacak. Bakın gördüğünüz gibi bölgeye girdim ve burada Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan veya diğer ülkeleri seçebilirsiniz. Bakın Avustralya falan da olabilir. Bunlardan birini seçin. Otomatik olarak temalar uygulaması güncellenecek ve alttaki gibi, altta gördüğünüz gibi bendeki gibi gelecek ve buraya not yani yazı tipi değiştirme yeri eklenecektir. Eğer yoksa mutlaka bunu yapın. Daha sonra böyle yer geldikten sonra buradan yazı tipi bölümüne tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi üstte yazı tipleri olarak geliyor ve burada tüm Xiaomi'nin yazı tipleri çıkıyor. Biz şimdi buradan arama kısmına aynen benim yazdığım gibi yazmalısınız siz de. Bakın böyle. Bakın aynen benimki gibi. Bakın iOS emojisi yazdım. Sadece i harfini iki tane yazdım. Aynen siz de bu şekilde yazın ve arama tuşuna basarak arama yapın. Gördüğünüz gibi bazı emojiler falan çıkıyor. Burada bizim aradığımız emoji de var. Bakın 3. sırada böyle geliyor. iOS emojisi olarak geliyor. Ücretsiz olarak da yazıyor. Burada şimdi detaylı şekilde göstereceğim. Bakın üstte çıkmazsa eğer, yani iOS emoji burada çıkmazsa öncelikle yeniler, daha sonra diğerlerine tıklayın. Bunların arasında olacaktır. Zaten tümüne tıkladığınız zaman orada 3. sırada duruyor. Böyle geliyor. Sizde de ben varsayılana tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi iOS emoji olarak geldi. Ve şimdi buradan bunu indirmemiz lazım. Bakın gördüğünüz gibi iOS emoji, sağ tarafta ise uygula olarak yazıyor. Şimdi ben bir kısa açıklama yapacağım. Yani bu videonu çekmekte maksadım o ki, geçen defa YouTube kanalımda bunun videosunu ben aslında çekmiştim. Sadece bazı izleyiciler yapamamış, onlar için çekiyorum. Bakın iOS emoji videom burada var veya kanalın ilk videosu zaten iOS emoji videosu. Bunu yapamamışlar, onlar için çekiyorum. Yani sorunlar olmasın diye detaylı şekilde anlatacağım bu defa. Bakın gördüğünüz gibi uygula tuşuna bastığımız zaman böyle bir yükleme işareti geliyor ve başarıyla uygulandı yazıyor. Sizde böyle olmayacak. Çünkü benim telefonumda iOS emojiler zaten yüklü. Sizde uygula tuşuna bastığınız zaman küçük bir yükleme olacak altta. Az önce gördüğünüz gibi. Daha sonra telefonu yeniden başlatmanızı isteyecek. Telefon yeniden başlatıldıktan sonra otomatik olarak iOS emojiler gelecek. Yani aynen bendeki gibi başarıyla uygulandı yazıyorsa, yeniden başlatmanızı falan istemiyorsa ya sizde iOS emojileri zaten var ya da herhangi bir sorun var Telefonunuzda mutlaka bunu deneyin veya uyguladıktan sonra başarıyla uygulandı diyorsa kendiniz elinizle bunu yeniden başlatın. Yani yeniden başlattığınız zaman sorun çözülebilir. iOS emojiler telefonunuza düşebilir. Yani mutlaka bunu deneyin ve şimdi bir sorun da var, onu da göstereceğim. Bakın bazıları ise burada iOS emoji yazdığında böyle bendeki gibi iOS emojisi çıkmıyor. Bunun da sebebi ise yine burada bazı sorunlar olabiliyor. Bunu da çözmek için yine az önce söylediğim gibi bölgeni değiştirmeniz lazım. Evet arkadaşlar, böyle iOS emojisi yazdığınızda çıkmıyorsa mutlaka yine telefonunuzda ayarlara girin ve buradan mutlaka bölgeyi başka bölgeler yapın. Bakın gördüğünüz gibi bölge ben Azerbaycan olarak seçtim. Siz Amerika Birleşik Devletleri falan yoklayın. Yine çıkmıyorsa başka bir bölgeyi seçin. Misal için Fransa'yı seçin ve telefonu yeniden başlatıp öyle deneyin. Bu zaman benim fikrimce olacaktır ve bazılarında da bu sorun oluyor. Yani az önce temaları gösterdim. Temalar uygulamasında altta yazı tipleri özelliği çıkmıyor. Yalnız 3 tane bu özellik var. Yazı tipleri gelmiyor. Bu özellik de telefonunuzun bölgesini değiştirmekle gelecektir. Yine az önce söylediğim gibi bu özellik de çıkmıyorsa bölgeyi değiştirin ve daha sonra telefonunuzu aynen bakın bu şekilde yeniden başlatın. Yeniden başlatıldığı zaman otomatik sisteme düşecektir ve sizin yaptığınız değişiklikler kaydolacaktır ve tüm özellikler gelecek. Yani mutlaka bunu deneyin ve sorun hala çözülmediyse aşağıda yorumlar kısmında yazın. Bazı izleyiciler böyle şeyler yaparak kendileri çözüyor. Ne ile çözdüklerini size de diyecek ve siz de o şekilde sorunu kökten halledebilirsiniz. Ve bir de son olarak da bir şey göstereyim. Bakın iOS emojiyi siz yaptınız. Yani şu anda telefonumuz iOS emoji'de. Bakın gördüğünüz gibi tüm Xiaomi telefonun kendi emojileri iOS emoji olarak geldi. Eğer iOS emoji hala yapamıyorsanız ve bu sorunları çözdüyseniz yine olmuyorsa mutlaka Google Play Store'a girip Xiaomi'nin kendi klavye uygulamasını yenileyin. Bizim kullandığımız klavye uygulaması Google'un klavye uygulaması, yani bunu da güncellemenizi tavsiye ederim. Misal için böyle yazın. Bakın gördüğünüz gibi Google klavye yazdığımızda çıkıyor zaten. Bizim uygulamamız bakın bu Gboard uygulaması. Bunu kaldır bakın yazıyor. Sizde eğer güncelle yazıyorsa mutlaka bunu güncelleyin ki yaptığınız değişiklikler yine klavyeye tesir etsin. Yani mutlaka klavye uygulamasında güncellemenizi tavsiye ederim. Ve arkadaşlar iOS emoji yaptıktan sonra bakın gördüğünüz gibi şu anda bende iOS emojiler olarak kaldı. Bunları eski haline getirmek için bunu şimdi gösteriyorum. Mutlaka bunu da bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü gelecekte bunu Xiaomi'nin kendi varsayılan emojilerine yapmak isteseniz bu sizin için sorun olmasın. Bunu da bilmenizi tavsiye ederim. Bakın gördüğünüz gibi yine az önceki gibi temalar uygulamasına giriyoruz. Temalar uygulamasına girdiğimiz zaman yine altta bu yazı tipleri özelliği açık olması lazım. Açık olmazsa bu özelliği kapatamıyorsunuz. Yani telefonunuz iOS emojiler olarak kalacaktır. Mutlaka buradaki tema yazı tipi özelliğini aktif edin. Bunu da az önce gösterdiğim yollarla aktif edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi temalar Uygulamasına girdiğimizde bizi böyle karşılayacak. Burada bakın sağ aşağıda insan logosu var. Bu logoya tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi burada tüm özellikler çıkıyor. Bakın temalar, zil sesleri, kilit ekranı stili falan geliyor. Sağ tarafta bakın yazı tipleri olarak yazıyor. Bunun üstüne tıklayın ve göreceksiniz ki burada yazı tipleri iOS emojis olarak seçili olarak geliyor. Siz buradan Roboto yazana tıklayın. Telefonu yeniden başlatmamızı isteyecek ve otomatik olarak Xiaomi'nin kendi emojilerine geçecektir. Yani mutlaka bunu da bilin ki gelecekte işinize yarayabilir. Bu şekilde değiştirmek oluyor ve yeniden de az önceki gibi iOS emojiler yapmak isteseniz iOS emojis özelliği burada oluyor. Üstüne vurup yeniden başlat yapıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi uygula yazıyor. Üstüne vurduktan sonra yeniden başlatmamızı istiyor ve otomatik olarak iOS emojiye geçiyor. Ve iOS emoji burada biz yükledikten sonra bazı uygulamalarda çalışmayabilir. Bunu da aklınızda bulundurun ki misal için WhatsApp'ta soruyorlar ki WhatsApp'ta neden olmadı? Çünkü WhatsApp'ın kendi emojileri var. Hatta göstereyim. Bakın evet, gördüğünüz gibi WhatsApp'a girdim ve WhatsApp'a girdikten sonra WhatsApp'ın emojilerini açtım. Gördüğünüz gibi WhatsApp'ın kendine göre emojileri var. Yani siz böyle değil de bu şekilde kullansanız iOS emoji olarak göreceksiniz. Çünkü burada telefonun klavyesiyle yapıyoruz ve WhatsApp'a girdikten sonra burada emojiler değişiyor. Yani çünkü bunun da sebebi ise WhatsApp'ın kendi emojileri var. Bunu da aklınızda bulundurun. Yorumlar bölümünde bunu bana çok soruyorlar. Bunu da aklınızda bulundurmanızı tavsiye ederim. Neyse arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Çok uzun konuştum. İnşallah siz de iOS emoji yaparken sorunları çözdünüz ve sorunsuz bir şekilde iOS emoji yapabildiniz. Kanalımızda bunun gibi sizin işinize yarayacak videolar var. Geçip bakabilirsiniz ve bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup videomuza like atıp bildirim çanına tıklayabilirsiniz ve Samsung telefonunuzda iOS emoji yapmak istiyorsanız bunun da videosu kanalımızda var. Şu anda sağ üst kısımda çıktı. Ona tıklayarak Samsung telefonunuzda iOS emojilerini yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi 4 ay önce yayınladım bu videoyu. Çok da güzel şekilde yapıyorum. Yani tüm detaylarına kadar gösteriyorum. Mutlaka onu da izlemenizi tavsiye ederim. Neyse, çok uzun konuştum. Gelecek videolarımızda görüşürüz. Bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.